Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi şuradan bir çiçek yapacağım size. Siz de bir arkadaşlar şimdi katını almışık arkadaşlar. Katını ipin katı geçiyordu. 1 2 kat açıldı arkadaşlar. 1 1 2 3 4 tane zincir çektik arkadaşlar. 1 2 3 4 1 1 2 3 4 tane zincir çektim. Tığ battının altından girdik, düğümledik. 4 zincir daha çekiyoruz arkadaşlar. 2 3 4 1 2 3 1 3 4. Bak. Şimdi 3 kalıyor. 1 2 3 4 3 yapmayayım. 1 2 3 3 de daha 6 olmuş. 1 2 3 4 1 2 3 4 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar, şimdi 1, 2, 3. 3'ü burada. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Şimdi arkadaşlar şuradan çeviriyor. Şuradan düğümlüyor. 1, 2, 3. 3 yapıyor buradan yukarısını. Şimdi 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3. Şimdi şuna düğümlüyor. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya şu gözenekten 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Tekrar çeviriyor arkadaşlar. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. 1 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Tekrar çeviriyor. 1, 2, 3. 1. Geri çeviriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi şöyle 1. Şimdi arkadaşlar şuraya bir sık iğne yapıyoruz. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Şöyle. 1 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Şimdi şöyle 3 5 Şimdi arkadaşlar biraz bura uğraştırıyor.
Anam ana. 1 2 3 4 5 5 6 1 1 2 3 4 5 6. Şimdi 1 2 3 4 5 6 3 1 2 3 4 5 6 6 1 2 3 4 5 6 1 2 Bak. 5, 5 de 6. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane çekiyor arkadaşlar. Şuna düğümlüyoruz. 1, Arkadaşlar oyamız bu. Şimdi şurada ütüledik, hazırladık, güzelce yaptık. Bu ters tarafı arkadaşlar. Şöyle yapayım. Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel. Çok şahane. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.